Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün kanalda en sevdiğiniz serilerden olan korku videolarına devam ediyoruz. Eğer bu tarz korku videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, başladık.
Geçtiğimiz aylarda bir anne ve çocuklarının yaşadığı doğaüstü olaylara ait birkaç trajik video paylaşmıştım.
Tamam. Bu arada videoyu Murat Elegü kanalından izliyoruz.
Bugün ise o videolara ek olarak ailenin yaşadığı diğer paranormal vakalara da bakacağız.
Abone olmayı unutmayın ona da.
Gerçekten de o günden sonra yaşadıklarının dozajının arttığını söyleyebilirim.
Kolonyamız da bitti ama dibinden vereyim size azıcık.
Aranızdan hatırlayanlarınız vardır.
Buyurun.
Martina Mina isimli kadının biri bebek, biri ondan daha büyük iki çocuğu var.
Evet.
Evde yalnız kaldığında ve özellikle de yanında çocukları varken gerçekten de açıklaması oldukça zor olan bazı olaylar yaşıyor.
Tamam. Aa, aa. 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 Oğlum nasıl oluyor bunlar?
Yayında olan videolarına göz attığımda beni etkileyen görüntülerle karşılaştım. Hatta eve bir din görevlisi getirip kutsal saydıkları sularla evi kutsamaya bile çalışıyorlar.
Bak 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 bak. Aa.
Yaşadıkları çaresizliği az sonra çok daha net bir şekilde anlayacaksınız. İlk görüntüler Martina Mina evi temizlerken yaşanıyor.
Tamam. Arkadaşlar bir şey çekiyor direkt normal. Bak kapı kendiliğinden kapandı. Hadi bak geri açıldı. Bu rüzgar etkisi olamaz. Bak bak süpürge havalanıyor. Oğlum şaka mı bu? Ana. Bu normal bir şey değil bu arada. Ciddiyim, normal değil bu.
Martina evi elektrikli süpürgeyle temizlerken onu korkutmak ve rahatsız etmek isteyen o göremediğimiz güç tarafından rahatsız edilmeye başlıyor.
Evet. Çok kötü bir şey.
Aslında o evde bu tarz olaylar haftalardır yaşanıyordu. Bundan dolayı Martina'nın tepkisiz kalmasını ve olaya sadece bıkmış bir tavırla yaklaşmasını iyi anlayabiliyoruz.
Oğlum.
Bu olayın hemen öncesinde de kapı kendi kendine açılmıştı. Evde yaşayan şeyin zarar vermek değil de sadece korkutmak istediğini düşünüyorsanız biraz erken karar veriyorsunuz.
Bak bak şuna bak.
Şimdi göstereceğimiz olmasa da birazdan izleyecekleriniz bize bunun aslında hiç de masum olmadığını gösterecek.
Aa. Oğlum. Çok garip, çok garip. Bak aynı ev. Bak görüyorsunuz değil mi? Çekmece kendiliğinden açıldı. İçindeki şeyler kendiliğinden. Abi bu, bu doğaüstü bu. Bu çok gerçekten bu ciddi ciddi paranormal bir olay yani. Ben böyle şeylere inanıyorum abi.
Martina geçen günlerden birinde bebeğine yemek yedirmeye çalışırken çocuklarının odasında top oynayan, görünmeyen bir şey olduğunu görüntüleri izleyince fark etti.
Bu gerçek kurgu değil bu. Evet. Abi hiç normal değil la. Baksana sanki birileri oynuyor topla. Görünmeyen bir şey oynuyor yani.
Aynı esnada topun olduğu odanın kapısı da çarpılıyor.
Evet. Bak hadi rüzgar diyelim.
Martina'nın saçlarının görünmeyen bir güç tarafından çekildiği bile oluyor.
Bak şimdi. Bak şimdi. Bak görüyorsunuz bak abi imkansız bu ne?
Kadını bir şey biri çekiyor resmen ya.
Bu görüntüler de oturma odasından kaydedildi.
Arkadaşlar izlemeye devam edin siz. Şu alarmı kapatıp geliyorum.
Martina kanepede oturmuşken arkada yer alan perdenin arkasından bir şey düşüyor gibi oluyor.
Devam edin siz. Evet evet devam ediyoruz. Geldim geldim geldim.
Ardından da masanın üzerindeki eşyalar fırlatılıp atılıyor. Bunlardan birkaç dakika sonra da Martina oğluyla birlikte odadan çıkmak isterken bir şey tarafından tutulup geriye doğru çekiliyor.
<laughs> Oğlum baksana kadını bir şey çekiyor resmen lan.
Aynısı çocuğun da başına gelmişti.
Bak. Aa, aa.
Şimdi de Martina'nın yatak odasında bulduğu şeye bakalım. Yatak odası duvarlarından çığlık sesleri işiten Martina kulağını dayayıp sesi dinlediğinde seslerin duvarın tam içinden geldiğini fark etti.
Aa büyü. Büyü var. Büyü var.
Sesin geldiği yere delik açtı ve iç tarafı kontrol etti. Bulduğu şey bir oyuncak bebekti.
Abi çok kötü.
Bebeğin üzerinde Tamilce dilinden yazılmış yazılar vardı. En dikkat çekicisi ise tüm ölümler bir araya geliyor yazısıydı.
Ay.
Belli ki birisi bu bebeği nesne olarak kullanmış ve bu eve veya içerisinde yaşayanlara büyü yapmıştı. Bunun ardından apar topar din görevlisi çağrıldı ve oyuncak bebek ona gösterildi.
Oğlum çok garip lan arkadaşlar valla bir oyuncak bebekle şeyi yapıyorlar, büyü yapıyorlar, çok garip ya.
Din görevlisi kendi yöntemlerince evi temizlemeye çalıştığı esnada evdeki görünmeyen güç de Martina'ya ve evin kendisine zarar vermeye çalışıyordu.
Bak kadının kafasına hala çekiyor çok garip bir şekilde. Baksana şuna. Normal değil abi bu. Vallahi normal değil, hiç normal değil hem de. Bak her yer yerinden oynuyor. Kadın Allah'tan bulmuş şeyi, büyüyü. Ama o büyüyü bulmakla değil bozmakla iş bitiyor. Ne yapıyor? Okunmuş su mu fırlatıyor her yere? Şuna bak oğlum, çok kötü bir şey.
Martina bu işin böyle olmayacağını anlayınca elbiseleri toplayıp çocukları da alıp evi terk etmeye karar veriyor.
Baksana şuna.
Ancak evdeki ruh buna pek de müsaade edecek gibi durmuyor.
Kadın evini bile terk edemiyor arkadaşlar. Kadın evden çıkmak istiyor, evi bile terk edemiyor bak.
Martina ve ailesi bu yaşananlara dayanamıyordu. İzleyiciler öyle ya da böyle bir şekilde evi terk etmeleri gerektiği konusunda onlara ısrar ediyorlardı ve bu ısrarlarında da haklılardı.
Oğlum çok kötü ya.
So if anyone is here, can you give me any sign, anything? Move the chair on the table or something.
Mesela sandalyeyi hareket ettir diyor bak.
Oh my God, okay, wait, wait.
Baksana bak.
Okay, wait.
Bak hemen şey veriyor, mesaj veriyor.
Look at that, look at, look at that.
Oğlum bu...
Look. Can you stop now?
Arkadaşlar evinizde böyle bir şey yaşasanız ne yaparsınız?
It's enough.
Çok kötü bir şey lan.
I know you are here. It's enough. What do you want?
Ne istiyorsun?
Okay.
Baksana şuna.
Okay, leave it, leave it. You need to leave now.
Oğlum var ya bak. Şuradaki şişe, tamam mı?
This is not your house.
Şurada duruyor.
You need to leave.
Bak.
This is not your house.
Bu bir hareket etse var ya kafayı yerim ben.
No. You need to leave.
Bir ediyormuş şöyle. <laughs>
You can't be here. What's the... No, no, it's enough. It's Jakub. It's enough. You need to leave.
Martina Minah ve ailesinin başının gerçekten de dertte olduğunu söyleyebiliriz. Evin altında yatan trajik bir hikayesi olup olmadığı bilinmiyor. Ancak zaten bu ailenin yaşadıkları tek başına koca bir öykü oluşturabilir.
Ne diyor?
Yaşananlar ve kaydedilenler hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda herkesle paylaşın.
Oyuncak koleksiyoncusu bir adam evine aldığı oyuncaklardan birinden ara ara bazı kötü kokular geldiğini fark etti.
Çok garip. Devam ediyoruz diğer videodan. Bak arkadaşlar fark ettiniz mi?
Bunun sebebinin ne olabileceğini bir türlü bulamayan adam bahsi geçen oyuncağı alarak gözünün önüne bir yere yerleştirdi.
Sürekli bebek.
Bu şekilde onu daha rahat gözlemleyebilecek ve eğer filmlerde geçen olaylara benzer doğaüstü bir durum yaşanırsa bunu öğrenebilecekti. Geçen günler içerisinde oyuncağın birçok defa dışarıdan hiçbir müdahale olmamasına rağmen kendiliğinden hareket ettiğine şahit oldu.
Bu oyuncak bebekleri evinizde tutmayın ya.
Artık bu durum adam için sıradanlaşmaya başlıyordu.
Vallahi bak. Herkesin evinde problem yaşatıyor.
Melanie?
Bak. Oyuncak bebekle mi konuşuyorsun abi?
You swing the pendulum.
Hangisine bakmam gerekiyor? Soldakine mi sağdakine mi?
No? Yeah? You can move it? Yeah, I see you move. You can move it a little bit, can't you?
Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım şu an. Bir şey olmadı ki.
Tell you what, I'll leave it here. And you can let me know how this I know you're shy.
Evet, kamerayı sabit bırakıyor, bir şey olacak mı diye bakıyor.
Okay, so I'm gonna leave.
Gidiyor kendi.
Then you let me know. Okay?
Ah! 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 Ah!
Whoa. Melanie.
Arkadaşlar kolu oynuyor.
Holy.
Arkadaşlar bebeğin kolu oynuyor arkadaşlar. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Oyuncak bebekleri evinizden uzak tutun. Şu videoyu görüyorsunuz bak şu an.
Okay. Okay.
Hareket ediyor ya.
Bebeğe yerleştirdiğini düşündüğü doğaüstü varlığa bebeği oynatabilir misin diye soruyor. Birkaç saniye bekledikten sonra herhangi bir şey olmadığını görünce kamerayı orada bırakıp kendisi ayrılmaya karar veriyor.
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Tam kamerayı yerleştirdiği esnada oyuncak da kendi kendine gerçekleştirdiği hareketine başlıyor.
Oğlum nasıl olabilir ya?
Ayrıca adamın iddiasına göre odadan her ayrıldığında içeriden fısıltılar duyuyordu. Hatta son günlerde gece vakitlerinde bu fısıltılar yerini çığlıklara bırakmıştı.
Ne diyorsun?
Anlattıkları ne kadar doğru bu bilinmez ama yaşananlar gerçekten de garip.
Abi anlattığına inanmasan adamın gösterdiğinden anlarsın.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Şuna baksana, bebeğin kolu resmen kendiliğinden aşağı doğru hareket ediyor ya. Yani bu adamın bir şey anlatmasına gerek de yok. Anlatsa tamam inanmazsın belki ya, halüsinasyon görmüşsündür dersin. Ama adam video kaydına almış, inanmayanlara böyle gösteriyor işte, normal değil mi? Evet, devam ediyoruz.
Beklenmedik şekilde kaybettiği annesiyle son bir kez daha konuşabilmek umuduyla ruh çağırma ritüeli uyguladı. Söylediğine göre kısa süreliğine de olsa annesiyle iletişim kurmayı başarmış ama ritüel sırasında onu ziyaret eden sadece annesi olmamıştı.
Oo, biliyorum bunu.
O günden sonra ürkütücü suretler görmeye başlamış. İlk başta psikolojisinin bozulmuş olabileceğini düşünse de onunla beraber ruh çağırma ritüeline katılan arkadaşının da suretler gördüğünü söylemesi ile olayın paranormal bir vaka olduğuna emin olmuş.
Ne diyor?
Aniden görünen o korkunç varlıkları elinde kamerayla kaydetmeye çalışmış. Suretlerin ne zaman, nerede görüneceği belli olmuyormuş.
Bundan dolayı da her zaman için hazırlıklı olmaları gerekiyormuş. Uzun süre sabırla çabaladıktan sonra tam üç kez o şeyleri kayda almayı başarmış. Şimdi ilk videosuna bakalım.
Ne oldu çok merak ediyorum.
うわ、めちゃくちゃ血出てるで。いやー、気持ち悪い。
Elini mi yıkıyor? Ayna. Ayna var tamam. Arkadaşlar bu adam annesi öldüğü için ruh çağırma ritüeli yapıyor. Sonrasında garip şeyler yaşıyormuş.
気持ち悪い。
Yüzünü niye kapatıyoruz ki? Ne var, ne oldu?
どうした？なんか映った。
Haruka muslukta akan suyla ellerini yıkarken karşısındaki aynada aniden bir yüz beliriyor ve arkadaşıyla beraber dehşet içinde kalmalarına sebep oluyor.
Anam sağda biri bak. Evet evet evet. Evet. Arkadaşlar gördünüz mü aynadakini? Bak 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 bak. Aa. Allah cezanı vermesin. Çok korkunç. Of. Abi of.
Aynadaki yüz oldukça soluk tenli, ruhsuz bakan bir insan suratına benziyor.
Abi çok kötü ya.
Ama sorun şu ki o yansımayı oluşturan şey her neyse geldiği gibi sessizce ortadan kayboluyor.
Of vallahi bakamayacağım artık, ben dayanamıyorum. Arkadaşlar böyle videolar çekmesek olur mu artık?
Haruka ve arkadaşı bir süre etrafta onu arasalar da kimseyle karşılaşmıyorlar. Şimdi ikinci videoya geçelim.
Bir video daha varmış aynı şeyden, konudan.
絶対ビビらす、ビビらそうとしてるでしょ、俺を。
Dur bakayım.
え？
Ne olacak çok merak ettim.
ねえ、行こう。行こうよ。ね
Arkadan biri geçiyor. Normal insan herhalde.
え。大丈夫？ねえ。
Anam! Allah bela! Oh! Ödüm koptu. Oh! Oh! Allah ceza. Arkadaşlar yemin ederim kalbimi hissetmiyorum şu an. Bir şey diyeceğim, yemin ederim arkadaşlar vallahi kalbimi hissetmedim onu görünce. Aa çok kötü. Aynı görüntü adamın boynundan geldi. Kafayı yersin, yemin ederim kafayı yersin. Bu adamın yerinde olsam ben psikolojik kaybından ölürdüm muhtemelen. Bir şey diyeceğim, son zamanlarda korktuğum en korkunç anlardan birisiydi izlediğim videolardan biri bu. Kafayı yiyeceğim. Vallahi kalbim şu an küt küt atıyor arkadaşlar. Kendimi hiç hissetmiyorum. Videomuzun şimdilik sonuna gelelim. Ben kendimi çok kötü hissettim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.